Herkese merhabalar, Kripto Mask'a hoş geldiniz. Yasal uyarımızı verelim arkadaşlar. Bu kanalda anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim amaçlı olup kendi bilgilerimizi ve yorumlarımızı sizlerin beğenisine sunmaktayız. Hemen Pi Coin hakkında konuşalım bugün. Pi Coin'e bu aralar kafayı taktım. Gerçekten inanılmaz bir potansiyel sergiliyor. Yani son dönemki iki günkü düşüşlerin ardından değerini arttırdığını bile söyleyebiliriz. Çok çok güzel noktalarda şu anda adeta son 2-3 gündür stabil coin gibi gidiyor. Yani 1 dolar 60 sent, 1 dolar 50 sent civarlarında. Buna karşılık arkadaşlar Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'in ayın 23'ünden itibaren şöyle bir bakalım hemen. 23'ünden itibaren %11'lik bir düşüşü söz konusu. Bu da gerçekten ciddi bir oran. 2 günde %10'luk bir düşüşten bahsediyoruz. Diğer coinlerde bu aslında daha da farklı oranlarda oluyor. Daha yüksek oranlarda oluyor. Şuradan ayın yine 22'sinden itibaren bakalım. Şöyle yukarıdan deneyeceğim. Solana için konuşursak, örnek vermek gerekirse şu tepe noktasından bu yana arkadaşlar %23'lük bir düşüşten bahsediyoruz Solana tarafında. Bu da gerçekten ciddi bir düşüş. %23 düşüşlere geldi. Şu anda biraz daha toparladı tabii ki kendini şu noktadan ama umuyorum ki yine yukarı yönlü bir hareket yapacak. Bununla birlikte Pi'ye baktığımız zaman zaten grafik kendini gösteriyor. Yeni listelendi. weex borsasında listelendi. Daha önce zaten defalarca size weex borsasından bahsetmiştim. Bu videonun sonlarına doğru yine bahsedeceğim. Eğer ilk defa tanışıyorsanız gerçekten çok güzel bir borsa ve Binance'te bulunmayan başlı başına Pi gibi bir coin. Şu anda Binance'te listeli değil biliyorsunuz. Birçok büyük borsada listeli değil. En kolay işlemleri weex borsasının üzerinden yapıyorsunuz. Binance üzerinden alamadığınız gibi weex borsasından alabiliyorsunuz ve kaldıraçlı işlemlere de açık 50x'e kadar izin veriyor arkadaşlar. Yeni çıktığı için ve fiyatı gerçekten bullish olduğu için 200x açtırmıyor Pi tarafında, 50x açtırıyor sadece. Onun bilgisini de vermiş olalım. Şu anda sabit noktalarda gidiyor. Yani 1,5 ve 1,60 dolar arasında, 1 dolar 60 sent arasında giden bir fiyata sahip. Bunun sebebi aslında yapmış olduğu dünya çapındaki en büyük ve en uzun süreli airdrop. O kadar çok insana ulaştı ki arkadaşlar. Yani Birçok ülkede örnek vermek gerekirse Hindistan'da gerçekten insanların hayatını değiştirdi Pi Coin. Birçok içerik görüyorum internette. Hindistan üzerinde özellikle gençler kazmış oldukları pi'lerle gidiyorlar, kendilerine yeni bilgisayarlar alıyorlar, çeşitli ekipmanlar alıyorlar, bunları eğitimlerine harcayacaklarından bahsediyorlar. İnanılmaz derecede bir devrim yarattı aslında Pi Coin. Sadece Avrupa veya Türkiye üzerinden düşünmemek lazım. Bangladeş gibi, Hindistan gibi çok düşük gelirli ülkelerde Pi Coin gerçekten çok çok güzel etkilere sahip oldu. Bununla birlikte son düşüşlerden %20'lik %30 düşüşlerden çok çok az etkilendiğini de zaten grafik üzerinden de görebiliyoruz. Ve dip noktasından arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi 63 centlerden şu ana gerçekten iki katı geçmiş durumda bir kar bıraktı. Bununla birlikte bir coin'den daha bahsedeceğim sizlere. WXT borsanın kendi coin'i arkadaşlar. Bura zaten birçok özelliği var. Hepsinden bahsedeceğim kısaca sizce. Bu coin de yine Solana'ya göre veyahut da Bitcoin'e göre çok daha dayanıklı olduğunu söyleyebilirim aslında sizlere. Şöyle yine ayın 22'sinden baz alalım. 22'sinin tepe noktasından baz alalım. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık %12'lik bir düşüş gözüküyor. Solana'ya göre çok çok daha düşük bir oran. Mesela ben yüklü miktarda WXT tutuyordum. WXT'lerimi bu son düşüşte sattım. Çünkü WXT'ler %12 düşerken Solana'nın düşüşü daha derindi. Ve toparlamada da Solana'nın daha hızlı toparlayacağını inanıyorum. Şu anda yeni günün grafiklerine baktığımız zaman zaten WXT 0.35 yükselirken Solana %1.34 yükseldi. Spot tarafında Solana alımı yaptım. Daha sonrasında belli bir doyum noktasına ulaşınca Solana'ları tekrar satıp yine Pi ve WXT eklemeleri yapacağım. Pi Coin'e de eklemeler yine yapacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten fiyatının bu noktalarda olmaması gerekiyor. Çok daha güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum Pi Coin'in. En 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 güzel şey aslında bilinirlik arkadaşlar. Coin'lerde, majör coin'lerde bile sokaktan birini çevirip sorduğunuz zaman size onun hakkında hiçbir şey söyleyemeyecek kimse yokken veyahut da söyleyebilecek bir insan bulamayacaksanız Pi hakkında konuşabilecek, sizlere bütün hikayeyi anlatabilecek birçok insana rastlayabilirsiniz. Herhangi birini çevirin ve sorun. Pi hakkında sizlere birçok bilgi verecektir. Ki videoyu hazırlamama rağmen izleyicilerin de birçoğu Pi hakkında zaten benden kat kat daha fazla bilgi sahibi. Çünkü 4 yıldır 5 yıldır kazmaya devam ediyorlar arkadaşlar ve hayalleri hepsinin gerçek oldu. Ben kazım noktasında çok aktif bulunmadım fakat trade konusunda Pi'nin çıkış itibariyle ve yapmış olduğu dip itibariyle çok çok güzel karlar ettim. Şu anda dediğim gibi Solana tarafında bir süre durup tekrar Pi ve WXT toplamaya devam edeceğim. Bu şekilde bir strateji izleyeceğim. Bu arada weex borsasında bir etkinlik daha var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi WXT tarafı ile birlikte XAUT token'ı da var. Yani bu aslında Tether Gold oluyor. Bu noktada Tether Gold biliyorsunuz ki altının ons fiyatına, dolar bazlı ons fiyatına tekabül ediyor. Burada size grafiği biraz daha geniş çaplı göstermek istiyorum. Aslında altının ne kadar bağımsız bir şekilde hareket ettiğini görmek için şuradan baktığınız zaman uzun vadede çok çok ileri noktalara gittiğini görebiliyoruz. Yine şu an altında da bir düşüş söz konusu ons bazında. Fakat görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar altın her zaman güvenli liman. Eğer Tether Gold almak istiyorsanız yine Binance'te bulunmayan bir özellik. Bunu weex borsasından da alabiliyorsunuz. Yine benim takip ettiğim tokenlardan bir tanesi Tether Gold. Onu da söyleyeyim. Direkt olarak altın olarak almış oluyorsunuz. Bu noktada da yine weex borsası sizlere çeşitli güzellikler sağlıyor. Pi hakkında genel olarak konuştuk. WXT hakkında konuştuk. Biraz da borsadan tekrar bir bahsetmek istiyorum sizlere. Borsa üzerinde çok fazla etkinlik oluyor. Özellikle WXT tutmamın sebebi daha yeni 1 milyon dolar değerinde WXT dağıttılar arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 1000 dolarlık WXT tutan cüzdanlara 65 dolarlık WXT 2 parçada gitti. İlk parçada 65 dolarlık bir airdrop yaptılar. Daha sonrasında tekrardan bir hafta sonrasında bir 65 dolar daha geldi. Ben bunların hepsini aldım. Airdrop'un bitmesiyle birlikte ve bu fiyat dalgalanmalarıyla birlikte aslında biraz daha Solana tarafında değerlendirip WXT sayımı arttırmak istedim. Şu an işler benim tarafımda yolunda gidiyor. Solana'nın şu günden itibaren yaklaşık bir 160 dolarlara çıkmasıyla birlikte Solana'ları bozup yine WXT'ye döneceğim ve bir miktar Pi alacağım arkadaşlar. Cüzdanımda muhakkak ve muhakkak Pi tutmaya devam edeceğim. Sizler de belki kazmaya devam ediyorsunuz veyahut da mainnet üzerinden herhangi bir borsaya aktarmadığınız tokenlarınızı bu vasıtayla sizler de weex borsasına aktarabilirsiniz tokenları ve daha sonrasında oradan istediğiniz token karşılığında bozdurabilirsiniz. Ve dediğim gibi ilk listeleme yapan borsalardan bir tanesi weex borsası. Şimdi gelin kısaca sizlerle Spot tarafında da VLaunch tarafında da Rewards Hub tarafında da ne gibi etkinlikler var bunlara bakalım. Şimdi Welcome Bonus bölümü var. Hiç üye olmadıysanız aşağıya link bırakacağım. O linkten üye olursanız bu bonusları alabileceksiniz. Şurada yine Daily Spin bölümü var. Bundan bahsedeceğim sizlere. Ve VLaunch bölümü var. VLaunch da bizim için önemli. VLaunch bölümüne de sizlerle beraber bakacağız şimdi. VLaunch bölümü WXT tutanlara özel bir aslında airdrop bölümü. Şu anda devam eden bir tane airdrop projesi var. Burada 10.000 dolar kullanıcılara dağıtılacak ve 86 tane başarılı airdrop gerçekleştirilmiş VLaunch bölümünde. Bu launch pool olarak düşünebilirsiniz. Binance'deki launch pool olarak aklınıza gelebilir. Yine aynı şekilde bakın şurada yeni kazanım ödülleri var. Bu bende etkinlik bitti yazıyor ama bunun sebebi benim çok eski bir account olmam. Siz yeni açtığınızda bu account'unuzu buradaki paraları alabileceksiniz. Bu paralar kaldıraçlı işlemler bölümüne gelecek ve ekstra para atmadan kaldıraçlı işlemler bölümüne bunlarla işlem açabileceksiniz. Bu işlemlerden elde etmiş olduğunuz karları borsanın dışına çıkartabilirsiniz veyahut da direkt spot hesabınıza çekebilirsiniz. Yine transfer bölümünde farklı ödüller var. Bu ödülleri de gelip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Welcome Event bölümü önemli. Daily Spin bölümünde de yapmış olduğunuz hacimler, mesela şöyle görmüş olduğunuz gibi Futures Trading'de şu kadar hacim yapılmış bugün bende. Spot Trading daha yapmadım. Gün tekrar atladığı için Spot Trading'de mesela 200 dolarlık bir hacim yapmak size direkt olarak bir çekiliş hakkı veriyor. 2000 dolar üzeri yaparsanız bir tane daha hak alıyorsunuz arkadaşlar. Yine Futures Trading'de de aynı oranlar mevcut. Burada da çarkı çevirerek farklı ödüller kazanabiliyorsunuz. 3000 WXT gibi ödüller de yine kazanılabilir. Burada sizleri bekliyor. Onları da söylemiş olayım. Genel olarak borsa hakkında aslında söyleyeceklerim bu kadar. Yine dediğim gibi PI tarafında güvenle kullanabileceğiniz borsalardan bir tanesi. Şu anda biliyorsunuz ki Binance üzerinde herhangi bir işlem listeleme durumu söz konusu değil. Direkt olarak payı WEEX üzerinden şu fiyatlardan alabilirsiniz. Yine XAUT dediğimiz Tether Gold tarafı da burada alınabilir pozisyonda. Borsanın kendi token'ı da çok çok güzel noktada, zaten yakın zamanda 2x yaptı. Onunla ilgili özel videoda çekmiştik. Ben size çok çok önceden söylemiştim token'ı. Buradan zaten 2x yaptı. Sonrasında dediğim gibi şu anda alım fırsatları vermeye devam ediyor. Dostlar bu videoluk benden bu kadar olsun. Uzun bir video oldu. Beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.